Hepinize merhaba arkadaşlar, başladık. Bugün Bay Crow yani Barana gördüğünüz gibi Mert'e soru cevap açıklama yok. <laughs> Arkadaşlar yani değişik bir hissi var. Like, abone. Yes. Arkadaşlar bugün Bay Crow'la birlikte soru cevap, biliyorsunuz ki Bay Crow trickshot manyağı, yani manyağı demeyeyim de prosu. Arkadaşlar ona Bay Crow'a şey yapacağız, bekle. YouTube kanalını söylüyorum. Burada yanlış yazdım ya. Arkadaşlar YouTube kanalı 79. Bakın arkadaşlar yani Kerem diye bir bebe var. Bizim Discord'da değil. O görmesin arkadaşlar. 79 abone bakabilirsiniz. Diyorum hemen arkadaşlar buradan hemen çıkalım. Başlayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu video toplamda kaç like gelsin bilmiyorum. Toplamda sizin like'larınız beğenilsin. Yaşın kaç? Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kaç... One like. <laughs> Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben Ensar'ı yaptım. Eser'e yaptım. Eser yaptım bilmiyorum. Yaptım herhalde. Ne yaptım evet. Ecine yaptım. 12. Oha benden büyükmüş. Ok. En sevdiğin renk. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. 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 Bu video güzel video patlaması. Normalde 2009'luyum ama kimlikte 2000 ben de arkadaşlar 2010'luyum. Allah kapı kırmızı. Vay. Hemen en sevdiğin yemek. Arkadaşlar bu video toplamda 13 like gelirse 13 like gelirse şuradaki bu arada Discord sunucumuza alttan linkten gelebilirsiniz. Bakın çok kişi olduk. 19 kişi aktifsiz şu an. Şöyle Baran'a gidelim hemen. Çiğ köfte. Abi yok böyle bir şey mi? 3 öğün yerim yani sıkıntı olmaz bana. En sevdiğin emoji. Arkadaşlar benim böyle. Bu arada ben şu benim. Benim şu. Şu bak benim. Şöyle göz kırpam var. Şu bak. Şu arkadaşlar benim. Bu benim. <laughs> Aa, bu da şey seviyormuş. Böyle değişik gözlüklü. Büyük. Sence videolarım nasıl?
Bu da sorumuz olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet takalım. Çok uzun <laughs> bir şey yazıyormuş. Burada yalan olmaz evet arkadaşlar. Burada kurgu değil. Söyleyelim. Lan. Lan. <laughs> Bak şaka lan şaka diyormuş bir de. Mükemmel. Oğlum bir an korktum lan. Burayı keserim dedim. Abi korktum. Korktum. Bir an. Abi vallahi korktum abi. Minecraft zaten bu işi biliyor ya. Bakın arkadaşlar şuradan zaten Discord Minecraft yazıyor. Kısa kısa oluyor bazıları. Aynen. Bu arada arkadaşlar çok video kısa ve eğlenceli. Bu arada arkadaşlar bayağı ben kanalımı göstereyim şöyle size. Ben çok video atmaya başladım artık arkadaşlar. Yani bakın 8 saat 4 saat arkadaşlar öyle. Mük. Peki ya sevmediğin yemek var mı? Peki. Hadi bakalım bakalım takalım. Hadi bakalım bakalım takalım. Lan düşüyordu kamera. Kamera düşerse turul olur. Yok ya şöyle. Yazma. Dur bakalım. Ben de burada bir şey oynuyorum arkadaşlar. Video çok uzun olacak. Diğer çocuklar sevmediği şeyleri çok seviyorum. Yani mesela benim sevmediğim yemek örneğin brokoli, kuru fasulye. What? Brokoli çok severim. Kuru fasulye. Neyse. Konumuz bu değil. Videoya dönelim. Arkadaşlar sence abi ne sorayım ya? Beni biz hadi bakalım benim yok benim değil ya. Düşünüyorum. Kanal ismin önceden neydi? Yok. Yoksa yok dersin.
Evet. Aga be. Şimdi Bay Crow YT. Ben yanlış açtım. Gamer Crow. Aga be. Oldlar. Bu arada şu videoda anlamadıysanız şu videomda eskiden ileriye doğru gidiyor. Discord linkini koymayı unutmuşum. Bu arada Discord linkimiz aşağı hatırlamıyorum ama. Peki sen o 79 aboneyi sence ya yazamayacağım ya. Ne yazacağım? O aboneleri hak ediyor musun? 79 aboneye sence? Burada 79 abone oldu. 80 de bu. Bence arkadaşlar şimdi bilerek hak ediyor falan demeyeyim. Montaj yapıyor adam. Kral. Bu arada arkadaşlar diyeceğim 14 abone gelirse, ay 14 yani de 11 like gelirse şu Always'tan Alps'tan daha fazlası bilmem ya. Acaba kim arkadaşlar? Bu arada birisi Bay Crow'la hadi bay bay. Bekle. Arkadaşlar bu arada Bay Crow'la birisi var Kerem diye. Yani değişik bir çocuk. Arkadaşlar bizim sunucuda değil ama. Arkadaşlar o neydi lan? Bizim sunucu Kerem değil arkadaşlar. Yani bir çocuk geliyor noob falan yazıyor yorumun altına arkadaşlar ama sildi onu Bay Crow neyse ki. Ben çıkıyorum. Tamam. Hadi bay bay arkadaşlar, işim var. Arkadaşlar size umarım video beğenmişsinizdir. Bu video tablounda 11 like gelirse yarın ya da başka gün Alp Aslan Alvays'la video gelecek. Mert Kral'dır. Gerisi yalandır. Hadi arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.